Böyle Tonguç gibi büyük bir insanın ölüm yıl dönümünde e, konuşmak hem biraz hüzünlü oluyor ama onun dünyasını şöyle bir kez daha gözden geçirmek, onun dünyasıyla birlikte olmak, yaşamak ve onun, onun dünyasını birlikte paylaşmak dünyamıza da bir başka ferahlık getiriyor. Çünkü Tonguç her zaman güzelliklerin insanıdır. O güzellikleri nedeniyle de dünyamıza yeni katkılar yaratmış bir büyük eğitimcidir. Biliyorsunuz, biliyorsunuz, Türkiye Cumhuriyeti'nin ilanından sonra bir takım değişimleri, değişimleri üst üste getirmeye çalıştı. Bunlardan bir, birisi üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört yılındaki yeni bir devrimdi. O devrimin arkası, arkasından yeni bir devrim daha getirdi. Evet, Türk dilini yenileştirme, Türkçe'ye, Türkçe'ye katkıda bulunma üzere oldu. Ve arkasından gelen bir devrim daha vardı ki o da Mustafa Necati'nin yaratmış olduğu millet mektepleri. Millet mektepleri biliyorsunuz yine Mustafa Kemal'in çok gönülden istediği, arzu ettiği e, halk odaları ve halk odaları, e, halk evleri ve halk odaları birbirini izledi. Bütün bunlara karşın gele gele geldik bin dokuz yüz otuz beşlere. bin dokuz yüz otuz beşlere geldik ama Mustafa Kemal koca Anadolu'nun aydınlanma konusunun bir türlü gerçekleştirilememiş olmasından büyük bir hüzün duyuyordu. Hüzün duyduğu için de e, gerçekten hüzün duyulacak da bir konum vardı. Neden, neden öyleydi? Şöyle bir rakamlara bakacak olursak bu hüzün duymada gerçekten haklı olduğumuzu gösteren bir etki, etken var. bin dokuz yüz otuz beşte on altı milyonluk bir nüfusumuz var. Bu on altı milyonun yüzde seksen beşi okuma yazma bilmiyordu. Bilmiyordu. E, koca Cumhuriyet'ten bir hayli zaman geçmiş. Yani bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet ilan ediyor. Biz onu bin dokuz yüz yirmi yılını çekelim. yirmiden otuz beşe kadar olan süreçte demek ki istenilen Mustafa Kemal canı tez adam. Yeniliklere yatkın bir yapısı nedeniyle üst üste yenilikleri yaratma iste, e, şeyini isteğinde. Onun için diyor ki halkı birden uyansın, gerçekleri öğrensin, okuma yazma bilsin. Biliyorsunuz ki millet mekteplerinin büyük bir tahakkümü altındaydı koca Anadolu. O millet mekteplerinin tahakkümünden kurtulma bir sorundu. Yani gerçekten şöyle bir bakıldığı zaman çocuklar, yani yavrucuklar Bugün, bugün aynı şeyleri yaşıyoruz. Ha, Türkiye bugün aynı şeyleri yaşıyor. Mustafa Kemal'in o, e, ulaştığı evreleri bir yana bıraktık. Yine millet mekteplerine doğru çocukları Kur'an kurslarına gitsin, okullarda işte başka bir eğitim şekli e, uygulansın falan der, derken Atatürk'ün devrim yasalarını bir yana bırakarak gerici dünyanın e, üzerinde yürümeye çalışıyoruz. Bu yürümede nasıl oluyor? Yürümüyor. Ama bir de bir de şuna bakalım. Acaba geçmişten gelen insanlar ne yapmışlar ki bir değişimi yaratmışlar Türkiye'de? Değişimi yaratırken ne gibi etkenleri göze alabilmişler? Onlara bakalım. Nasıl eğitimcileri bulmuşlar da böyle güzellikleri yaratabilmişler? Yüzde seksen beşi okur yazar değilse yüzde on beşle ne yapacak ki bu Türkiye? Kim kimi anlayacak ki? Peki yüzde on beşi okur yazarmış yine e, Türkiye'de ama bu erkeklerde yüzde yirmi üç onda üç, kadınlarda yüzde sekiz onda iki. Köy temel alınacak olursa sorun işte burada. kırk bin köy var Anadolu'da, kırk bin köy var. kırk bin köyün kırk biri de kapalı. Ne ya? A B şeye, Arap A B C'yle mahkum edilmiş köylerdir bunlar. Bir türlü okuma yazma yok. Hani bir şair vardı. Okuma yazma yok, bilmeyiz eski yeni, kuzular bile söyler, yılların geçtiğini der ya. Biz de öyleydik yani. Hep kuzular bize meleyerek söylüyorlardı. Aa, yeni bir doğum olmuş falan şeklinde. Onların sesiyle biz kendimizi uyandırmaya çalışıyorduk. İşte kuzular da zaman geldi artık Atatürk'ü çoktan uyanmış olan bu büyük insanı yeni düşüncelere doğru taşıdı. Bu yeni düşünceler içerisinde şimdi bir de şunu şunu söyleyelim yani Tonguç bu eğitim hamlesine getirildiği zaman, yani o zaman şöyle düşünüldü artık, bir şeyler bulalım, bu ülkeyi uyandıracak koşulları yaratalım diye bir düşünce e, düşünce oluşmaya başladı. yirmi birinci Bakan olarak öncelikle onu belirtelim. E, Saffet Arıkan bakanlığa getirdi. Saffet Arıkan'ı çok yakından tanıyordu. Ve işte onun yaşam öyküsünden de birazcık söz edeceğiz. O getirildikten sonra Türkiye'de yeni kıpırtılara, kıpırtılara neden oldu. Peki bu kıpırtıların sonunda, yani Tonguç gibi bir insan iş başına geldikten sonra yapılan kıpırtılardan şöyle rakamları vermek istiyorum sadece. Ee, şöyle on yedi bin üç yüz kırk bir yeni öğretmen yetiştirdi. Köy enstitüsü mezunu olarak bunun, bunları söylüyorum. Sonra sekiz bin altı yüz yetmiş beş eğitmen yetiştirildi. yüz kırk sekiz e, sağlık memuru yetiştirildi. Bu, bütün bunların toplamı da yirmi yedi bin iki yüz altmış dört. Bakın Tonguç bin dokuz yüz otuz beş yılında görev başına geliyor ve kırk altı yılında da görevden ayrılıyor. on bir yıllık bir sürecin içerisinde yirmi yedi bin iki yüz altmış dört insanın yetiştirilip de Anadolu'ya yayılıvermesi büyük iştir. Tonguç'un büyük bir devrim yarattığının ta kendisidir. Onun için Tonguç'un adını ölümsüz Tonguç olarak anmak zorundayız. Tonguç bir başka insandır. Eğitime gönül vermiş, Anadolu insanına karşı büyük bir saygıyla, sevgiyle eğilmiş bir yüce insandır. Onun yüceliğine her zaman saygı duymak zorundayız. Evet, böyle. Bu kadar böyle bir gelişmenin adamıdır Tonguç. Şimdi böyle şöyle bakalım, acaba o zaman getirilen Saffet Arıkan nasıl bir insandı? Ona da bakalım. Saffet Arıkan. Doğan Avcıoğlu e, bir şeyinde Avcıoğlu şöyle diye, şöyle söyleyelim de Anadolu köyleriyle ilgili olan, yani Anadolu'yu anlattığı bir yazısında şöyle söylüyor. Türkiye'nin Düzeni adlı yazıda e, Anadolu köyleri için şöyle der. Anadolu köylüsü bitkin, umutsuz ve güvensizdir. Yüzyıllar boyu asker diye canını, vergi diye malını e, vermiştir. Mecliste halkçılık programı tartışmaları olurken Türk köylüsünün durumu sık sık dile getirilmiş, Türk köylüsünün konumu meşrutiyetten önce neyse yine o halde kalmıştır diye söyleniyor, söyleniyor. İşte İşte yıl bin dokuz yüz otuz beşlere doğru sarkarken köyler toplamı Anadolu'nun okul ve öğretmen sorununun çözümlenememiş olması nedeni düş, düşündürücüydü. Atatürk savaş alanlarında olan Balkanlardan Yemen'e, Çanakkale'den Bakü, Bakü seferine katılan Birinci Dünya Müfettişliği Kurmay heyetinde çalışan, İstanbul'un işgali altında Anadolu'ya geçen Garp Cephesi Kurmay Başkanlığında görevlendirilen Saffet Arıkan, Moskova, Moskova ateşiliğinden sonra milletvekili iken bu ağır yükün çözümlenmesi için Milli Eğitim Bakanlığı'na getirilir. Yani Tonguç'un dünyaya, yani Anadolu'nun eğitimcisi olarak dünyaya gelişinin nedeni Saffet Arıkan'dır. Bir defa bunu e, peşinden kabul etmek zorundayız. bin dokuz yüz otuz beşte artık tüm kalburüstü pedagoglar Türkiye'nin köy eğitimi ve kalkınması sorununa çözüm getirmekte tüm dehaları, dehalarını tüketmişlerdi. Ee, önerilerden birini seçmek güçtü. Hepsi de hem